Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh ve bihi nesta'in. Salgın hastalıklara karşı manevi olarak neler yapmalıyız? Salgın ve benzeri hastalıklar noktasında önce bir defa bir şeyi çok açık ve net olarak biliyoruz ki yerin ve göğün sahibi Allah Azze ve Celle. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin ve göğün mülkü sadece mülkiyeti Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Cunuden lem teravha. Allah'ın görmediğiniz ordularının olduğunu Allahu Teala Hazretleri bize haber veriyor. Yine başka bir ayet-i cellede Rabbimiz bize o dilemedikçe bir yaprağın dahi dökülemeyeceğini haber veriyor. Gördüğümüz ve görmediğimiz, bildiğimiz veya bilmediğimiz istisnasız her bir şey Allah Azze ve Celle'nin yarattıkları Allah'ın dilemesiyle Allah adına birer orduya dönüşüyor. O halde Allah dilemedikçe bir yaprak bile sarılanmayacağına göre şunu, olayı şöyle bakmak lazım. Bu ve benzer hadiseler durumuna şöyle bakmak lazım. Şimdi evinizde oturuyorsunuz, kapınız çalındı. Ne yaparsınız? Kulaklarınızı tıkayıp kapatın kapatın, kulaklarınızı kapatın ses gelmesin mi dersiniz? Yok. Kapı çalındıysa ne yapmak lazım? Gitmek lazım, kapıyı açmak lazım, bakmak lazım nedir ne değildir ve gereğine göre hareket etmek lazım. İşte şu anda çalan tabiri caizse musibet zilidir. Bu musibetler kimileri için azap, kimileri için de rahmete vesile olur. Uyanışa vesile olur. Bu ve benzer durumlarda ne yapmak lazım? Bir, önce bir defa hayatımızın Allah ile olan ilişkilerimizin, Allah'ın bizim hayatımızdaki yerini, Allah'ın hayatımızdaki hakimiyetini, muhasebesini gözden geçirmek yapmak lazım. Bir. İki, tövbe istiğfar, musibetleri, belaları def etme sadedinde tövbe istiğfar etmek lazım. E, bakıyoruz ki Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın diliyle La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yunus Aleyhisselam'ın diliyle hakeza öyle. Ya Rabbi sana döndük tarzında e, kulluğumuzdaki eksikliklerimizi ikrar ederek Allah'ın azametine döndüğümüzü ifade sadedinde tövbe edip Mevla'ya dönmek lazım. Yani tövbe gerçek anlamda şu değildir. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah bunu demek değil. Bu bir ağız alışkanlığı gibi olmamalı. Gerçek anlamda kastettiğimiz şey gönül burkukluğunun dile dökülüşü. Bu gönül burkukluğunun oluşabilmesi için insan eksiklerini, aksaklarını, noksanlıklarını düşünecek. Bunun karşısında Allah'ın lütuflarını ve büyüklüğünü, azametini düşünecek. Onun karşısında acziyetini idrak edip ezilecek ki orada gönül burkukluğunun dile dökülüşü olabilsin. İki. Üçüncüsü, Bir yolla mutlaka ve mutlaka sadaka vermek lazım. Nebi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sadaka mübrem olan, kesin, takdir edilmiş olan kazayı, belayı def eder buyuruyor. Eskiden bilirim Anadolu insanının bu örfünde, geleneğinde de vardı. Sabahleyin anam ilk kalktığı zaman ekmek pişirirlerdi. Sabahleyin ilk yaptıkları işlerden biri oydu. O yaptıkları ekmeği ilk yaptıkları daha sofraya getirmeden kolu komşuya mutlaka birilerine götürür verirlerdi. Neden? İşte bu bilinç de onların hayatına yerleşmiş olan şey. Öyleyse bileceğiz ki biz çamurdan olan yer sofralarımızı paylaşmadıkça Allahu Teala'nın rahmet sofraları, gök sofralarına misafir olamayız. Biz mutlaka ve mutlaka bir şekilde herkes gücünün yettiğince infak etmeye gayret etmelidir. Bir şekilde infakla başımıza gelen musibeti def etmeye çalışmamız lazım. Üç. Dördüncüsü, Ed-du'a'u muhul ibade. Efendimiz dua ibadetin özüdür buyurdu. Cenab-ı Hak, "Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla du'aukum." Duanız olmazsa kıymetiniz ne olur buyurdu. Ud'uni festecib lekum. İsteyin ki vereyim buyurdu. Şimdi yerin ve göğün sahibi kim? Allah. Görünür görünmez orduların sahibi kim? Allah. Bunların ne edip ne etmeyeceğini ona hakim olan kim? Allah. E bunların sahibi olan Allah'a müracaat etmeden bunların şerrinden nasıl emin olacağız? Öyleyse dua dua ellerimizi yakarmalı. Ama bunu böyle riyakarca, böyle sathi, yüzeysel vasatta değil. Belki hani insan sevdiğine aşkım, yarim der gibi Rabbim, Allah'ım böyle bir içtenlikle adeta onun huzurundaymışçasına bir anda azameti karşısında acziyetini idrak edip ezilerek bir yandan da dua dua Allah'tan istemeli, isteyebilmeliyiz. Özellikle bu dört hususu tavsiye ediyoruz. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.